İbnü'n Nedim ve Eşsiz Eseri El-Fihrist. Bağdat'ta yaşadığı ve orada öldüğü biliniyorsa da doğum tarihi kesin olarak belli değildir. El-Fihrist'te anlaşılacağı üzere dokuz yüz otuz iki miladi yılı civarında doğduğu söylenebilir. Kendisinin babasının ve dedelerinden birinin Nedim olmasından dolayı bu künyeyi aldığı konusunda farklı görüşler ileri sürülmüştür. Babası gibi İbnü'n Nedim de verraktı, viraka, kitap istinsah edip ciltlemek, kitap ticareti yapmak mesleğini babasından öğrenmiş, bu sayede devrin ilim, kültür ve sanat çevreleriyle ilişki kurma, değişik konularda pek çok kitap tanıma imkanına kavuşmuştur. El-Fihrist'te çeşitli inançlar, mezhepler, ilimler ve sanatlar hakkında bilgi verirken, bu alanlarda yazılmış eserleri ve bunların muhtevalarını tanıtırken, adeta her alanın uzmanı gibi sağlam bilgiler aktarmasından çok yönlü ve esaslı bir tahsil gördüğü belli olmaktadır. Yazı, dil, edebiyat, hadis, fıkıh, felsefe, mantık ve Helenistik dönem ilim ve kültürleriyle ilgili geniş bilgisini hocaları arasında yer alan Ebu Said el-Sayrafi, Ebu'l-Fereç el-İsfahani, İsa bin Ali, Ebu Abdullah el-Merzubani, İbnül Hammar, İbn Kirnib ve Ebu Süleyman es-Sicistani gibi alimlere borçludur. İbnü Nedim'in miladi dokuz yüz seksen yedi yılında kaleme aldığı Fihristül Kütüb, Fihristül Ulum ve Fihristül Ulema adlarıyla da bilinen fakat kısaca El-Fihrist diye tanınan kitabı İslam dünyasında bibliografik eserler türünün ilkidir. Zamanla kaybolmuş pek çok eserin adı, konusu ve müellifi hakkındaki bilgiler sadece bu eser sayesinde günümüze ulaşabilmiştir. İslam'ın altın çağı olarak kabul edilen ilk dört asırda dini, fikri ve ilmi alanlarda yazılmış Arapça telif eserlerle tercümeler ve bunların müellifleri hakkında verdiği bilgilerle ilim dünyasına ışık tutan El-Fihrist, makale adını taşıyan on bölümden oluşmaktadır. Nasuhi Ünal Karaarslan, Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi Cilt yirmi bir, sayfa yüz yetmiş bir yüz yetmiş iki, yirmi dört Temmuz Mevlana Takvimi.